Yatırımlarınızı bir üst seviyeye taşıyın. Minimum çaba ve riskle maksimum büyümeyi elde edin. Cryptex fikri iki bin on yedi yılında bağımsız ve özgür bir grup kripto uzmanı ve vizyoner tarafından ortaya çıkarıldı. Cryptex, modern finansal araçlarla kripto arasındaki köprü görevini görüyor. Cryptex ve DeFi hibrit sözleşmesi sayesinde en ağır krizlerde bile DeFi protokollerinin kapatılması neredeyse imkansız hale geliyor. Bu nedenle bir ölçüde bağımsızlık sağlanıyor. Tüm şeffaflığa rağmen Cryptex'te gizlilik ve anonimlik istikrarlı bir getirinin yanı sıra büyük bir rol oynuyor. Cryptex'in ana faaliyeti DeFi staking'tir. Staking, yatırımcılara dijital varlıklarını satmadan pasif gelir elde etmek için kolay bir yol sunar. Staking, kripto para birimlerini yüksek faizli bir tasarruf hesabına yatırmak gibi düşünülebilir. Bir tasarruf hesabına para yatırdığınızda banka bu parayı alır ve genellikle başkalarına kredi verir. Paranızı bankada saklamak karşılığında kredi verme işleminden elde edilen faizden bir pay alırsınız. Benzer şekilde staking'de kripto varlıklarınızı blok zincirinin işleyişine ve güvenliğine katkıda bulunmak için kilitlersiniz. Karşılığında günlük ödüller alırsınız ve bu ödemeler genellikle bankaların sunduğu faiz oranlarından çok daha yüksektir. Staking, kripto para ticareti yapmadan kripto kazanç elde etmek için popüler bir yöntem haline gelmiştir. Cryptex, müşterilerine düşük bir ücret karşılığında belirli bir süre için kripto varlıkları sunar ve bu sayede kendi yatırım riskiniz ortadan kalkar. Cryptex müşteri cüzdanı, DeFi hibrit sözleşmesi ile birlikte temel bileşenidir. Cüzdan mutlak anonimdir ve yalnızca sahibinin müşteri numarası ve e-posta adresiyle ilişkilidir. Cryptex cüzdanı için yüz sekiz bin Amerikan doları tutarında bir sigorta poliçesi devreye girer. Bu sigorta güvencesine dayanarak banka kırk üç bin iki yüz Amerikan doları kredi verir. Sigorta primleri ve kredi faizleri sonraki staking karlarından ödenir. Sonra beş yıl veya isteğe bağlı olarak yedi yıl vadeli bir DeFi hibrit sözleşmesi yapılır ve aynı anda bankadan kırk üç bin iki yüz Amerikan doları Cryptex cüzdanına aktarılır. DeFi hibrit sözleşmesinin ücreti yüz Amerikan dolarıdır ve kimlik doğrulama olmadan kişi başına maksimum yirmi sözleşme yapılabilir.
kırk üç bin iki yüz Amerikan dolarını cüzdana aktardıktan sonra otomatik olarak Cryptex'in DeFi Staking programına katılırsınız ve karlar günlük olarak haftanın yedi günü cüzdanınıza yatırılır. Sözleşme süresi sona erdiğinde borç bankaya geri ödenir ve DeFi hibrit sözleşmesi gereği ilgili cüzdan sahibiyle hesaplaşılır. Burada yirmi Şubat iki bin yirmi bir tarihinden bu yana çalışan bir DeFi hibrit sözleşmesinin gerçek bir örneğine tanık oluyoruz. Kısa süre içerisinde bu DeFi hibrit sözleşmesinin staking bakiyesi yaklaşık yüz otuz üç bin Amerikan dolarına ulaşmış ve yüzde iki yüzden fazla bir kar elde etmiş. Görüldüğü gibi tüm ücretler, taksitler ve faizler sözleşmede belirtildiği şekilde ödenmiştir. Bu süre zarfında DeFi hibrit sözleşme bakiyesinin daha da artmış olması beklenmektedir. Ayrıca bu sözleşme içinde sadece yüz Amerikan doları ücret alınmıştır. Daha fazla bilgi mi istiyorsunuz? Örneğin süresi dolmuş sözleşmeler ve kanıtlanmış ödemeler hakkında, Cryptex hakkında ve dünyanın en iyi bonus sistemiyle ilgili sorularınız mı var? O zaman web seminerlerimizden birine katılın. Tarihler ve erişim bilgileri w w w nokta cryptex nokta marketing adresinde bulunabilir veya bu videoyu size öneren kişiye başvurun.